Herkese selam arkadaşlar. Bugün weekend haritasında bol aksiyonlu bir maç çevirdik. Umarım beğenirsiniz. Ee, beni desteklemek istiyorsanız videoya like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Buradan var ya iki fişek daha mı atsam?
Herkese iyi seyirler. Fişek bulacağım kanka buradan.
Hadi bakalım.
O ne üç yelek? Ne zaman üç yeleği bulsam win alıyoruz kanka.
Hadi bakayım. Ben de kask buldum.
Aa o ne?
Beriliği buldum.
Oğlum adam inmiş buraya. Roz. Roz Roz Roz. Oğlum bugün var ya kolsuzluğum üzerimde yemin ediyorum ya.
Kanka, adam mı var?
Roz Roz adam var burada. Bot da değil kanka.
Geliyorum geliyorum.
Ne kal kanka? Bir tane daha var herhalde bunların.
Nerede?
Şurada öldürdüm de.
Enemies ahead!
Kalmadı herhalde adamlar ya.
Şimdi, be- şimdi beni düşürür.
Var, var mı adam?
Bot bu.
Yine de dikkat edin kanka.
I need a scope.
Kanka üç yeleği aldım artık ya. Böyle bizim değilse quit kanka.
I got supplies.
İşaretledim.
Araba geldi Roz.
Geliyorum. Yön.
O fişek evi kanka. Adam vuramadım ya. Bırak kanka.
Enemies ahead!
Tek kişi.
Tek mi?
Nereye kaydı göremedim.
Enemies ahead!
Üst katta mı?
Aha.
Tamam.
O değil. Bot vurdum.
Kanka sağa kaydı. Yandı. Ölür o.
Duydum.
Yanması lazım. Yandı. Oo, benzin bidonu patladı. Bitti kanka, bitti. Neredesin çocuk adam?
Öldü mü?
Nereye kaydı? Hello. Hello. Ya oğlum konuşsana.
Orada mı?
Ha burada.
Dur. Ya bitmesin, benimle konuşurdu.
O. Ben de. <laughs> Benim de olsun. Rose kas.
Şuraya bir yere bırak.
Rose kasıntı var kanka.
Ha, solda solda sol.
Ha fişek attılar Rose gel.
Bak gördün mü?
Enemies ahead!
Ha nerede? Sol derken.
Şurada.
Enemies ahead!
Drop nerede kanka? Ha gördüm. Drop şurada.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Ro Rose şu fişeğe basalım mı kanka?
Oradan da fişek attılar.
Oo. Kasıyor. Oo.
Gidelim gidelim. Ama nasıl kastı?
Kanka bura var ya felaket. Enerjileri fulle kanka, yürüyerek gidelim.
Araba araba. Kanka araba.
Patlat kanka. Temiz temiz temiz. Oğlum siz kimsiniz ya?
Bu neydi ay?
Enayi lütü kanka. Bunlar da of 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 of.
Fişek var.
Oo.
Bak.
Gördüm. Oğlum bura felaket Rose. Alak şu enayileri.
Nerede?
Hemen dibinde kanka. Altında o muhtemelen o taş. A bir daha var. Kanka bir daha var. Dikkat et. Rose orada. A V M'si var mı kanka?
Öldü.
Hemen sağa kayalım.
Var.
Sana mı sallıyor?
Var var var. Al.
Sana mı sallıyor?
Bilmiyorum herhalde. Herhalde. Çek A V M'yi.
Sabit durmak istemiyorum. Tamam. Kanka sağda a- araba gidiyoruz şuradan.
Enemies ahead!
Rose kanka ne yapalım?
Ne dersen uyarım.
Kanka orada başka takım da vardı ya.
Diğer adam nerede bilmiyorum.
Bunlar gelecek. Yola doğru çıkalım kanka.
Kanka kanka.
Enemies ahead!
Kanka şunu alman lazım.
Alırım. Bir tane daha vardı kanka. O yukarıdaki şey yapanlar bunları. Araba mı durmuş?
Kanka drop yanı, drop yanı, drop yanı.
Şu mu?
Enemies ahead!
Kanka dropta adam. Evet evet evet.
Baygın öldürebiliyorsan öldür kanka. O gazdan ölebilir belki.
Göremiyorum.
Şu an bir hareketlilik yok dropta.
Rose arabaya bindi kanka.
Baydım.
Çok güzel.
Baydım arabayı. Kankam. Alman lazım.
Of of of.
Helal.
Alırım dedim, bir de alırım.
Helal. Bir şey.
Ha, şey atalım burada. Ben unuttum. Araba geldi Rose.
Araba, araba, araba.
Aa, benzin bitti.
Ha, baydım birine.
Cover'a geç Rose.
Darla, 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 darla.
Çok güzel. Çok güzel.
Helal.
Biz buna ne? Aa Rose Rose cover'a geç Rose.
Kanka arka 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 düşme düşme düşme, ben iyiyim.
Tamam. O ben deyim tamam. La oğlum bize kim kurabilir? Rose gösterme kanka bir mermiş. Nerede bu lava?
Yok kankam beni görmüyor şu an.
Evdeler mi?
Bilmiyorum. Kanka görmedim.
Kanka.
Aa, var.
Şurada Rose.
Kankam bir işaret.
Hadi yedi bir tane.
Ağaçta mı?
Aynen. O evde de var. Evde de var.
Ağaçtakini baydı.
Evde de var kanka şurada. Lala. O ne?
Öldü.
Kanka şur
Bana A W M vermeyin. Bitti bitti bitti.
Kanka şurada da adam vardı sanki ama.
Bitti kankam.
Allah kanka bir şey.
Kankacığım bitirdi.
Yanlış gördüm herhalde. Yok kanka rahatsızlık değil de ismimi yazılması zor kanka. İsm. Rose şurada duralım kanka. Yaz kanka direkt benim ismim çıkıyor.
Ha, yanımda adam var.
Geliyorum. Rose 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 Rose.
Kanka ben burada C G. Y S S var. Lan.
Bir daha var kanka orada.
Bir daha var orada.
Rose açık gidiyorsun kankam.
Ana. Totomu unuttum, totomu unuttum, totomu.
Tamam o da düştü. Geri gel geri gel.
Burasını bitirdin mi?
Gel gel ora bitti gel. Ha.
Burayı bitirdin mi?
Ha, baygın var ama dikkat et.
Dur cam basayım da. <gasps> Kanka. Burada daha adam var.
Geliyorum. Sattılar kanka.
Sisledi.
Rose taş. Rose taş. O taş kanka.
Bir de tepemde var. Biliyorum biliyorum.
Rose bomba atabiliyor musun? Gördüm.
Çektim.
Temiz, orası temiz kanka gel. Rose burası kaldı son. ikiye iki.
Kanka bu elden sonra çıkarız muhtemelen ya. Of Rose çok açık gidiyorsun kanka.
Ay aklım çıktı. Kanka yakın gelmiş. Niye demedim?
Kanka buraya gel dedim ya burası.
Ay.
Enemies ahead!
A V M mi çık? Bomba geldi, uçtum. Nerede? Helal lan. Öldüremediniz ama.
<laughs> Öldürmeyen grenade güçlendirir.
Ben sizi öldürürüm kanka. Şunu da yakala kardeş.
Helal adamsın.
Şunu da yakala.
Çok iyisin be.
Oğlum şu bombacı mülayimliği acil bırakmam lazım. O da yanar muhtemelen.
Ay zıplıyor.
Kanka buna güvenilmez ya.
Aynen yine de dikkat et.
Türk müydü bu?
Türk kanka. Yani diğerleri Türk de bunu bilmiyorum. Bizi duyuyor musun? Heh. <laughs> Yok yok ben ölüyüm şu an.
Türk mü?
Evet evet arkadaşım da Türk.
Kanka sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ha yabancı sandık kanka.
Geliyor geliyor.
Yabancı sandık seni de. Kanka tava atalım mı?
Yok ya.
Dur ben bir yelek alayım kanka.
Kanka atak sıkıntı yok da. Valla benim de yok ile.
Yelek.
Kaskım maskım hiçbir şeyim yok yani.
O, o zaman yelek kaskı çıkartalım kanka gel.
Tamam komple çıkardık.
Boostlarınızı fullleyin.
Hatta silahları da at kardeş yere. At ne varsa.
At kanka. <laughs> O değil de tavada hep kaybediyorum kanka.
Yalnız karşıdakine bakar mısın? Bütün altı x'leri toplamış.
Valla ben de çok iyi değilim açıkçası tavada.
Kanka altı x eve mi götüreceksin? Hepsini <laughs> toplamışsın. <laughs> Oğlum ben tavayı da atmışım dur ya.
<laughs> Tabak içinde kanka.
Harbi mi? Ha tamam.
Silah bırak.
Kanka enerjini fulle.
Başlayalım.
Dur enerjini fulle başlayalım.
Konuşuyor mu şu an? Ben duymuyorum.
Konuşuyor. Gel. Baş, başladı kanka.
Da ilkini vurdun ki sen tavada kaybediyordun sen.
Kanka senin kafana
Ama kaybetmedik
Bak tavada da
kask var ya.
kanka.
iyiymişsin kardeş.
<laughs> Şansa kanka.
Niye kandırıyorsun beni tavada kötüyüm diye?
Sen vursaydın sen alırdın kanka bence.
Her-
Yelek yok ya.
Eline sağlık kardeş.
Eyvallah kanka görüşürüz.
Başaramadık.
Başaramadık abi.
Öldürdü beni la. İlkini kardeş getirdi ağzımın ortasına soktu.
<laughs>
<laughs>